Bir kişiliğiniz var, duruşunuz var. Sesinizden, yorumunuzdan en önemli şey de zaten sizin duruşunuzdur, çizginizdir, efendiliğinizdir.
Çok sağ olun.
Sonra da bu kadar güzel de türkü okuyorsunuz. Ben biraz önce beyefendi dedi ki sizi çok seviyorum falan dedi size. Ben diyecektim Nevzat Bey sevmeyen ölsün.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Vallahi Nevzat Bey gönüllere, türküsever gönüllerine taht kuran bir insan.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok da mütevazi, çok efendi.
Çok sağ olun.
Allah yolunu açık etsin.
Estağfurullah.
Şimdi bize bir türkü de okursa o zaman daha güzel olacak.
Tamam, ne okuyalım, ne geliyor bilmiyorum ama. Peki o zaman.
Patron.
Abi ben de sevdamı bıraktım.
<laughs> He, ben onu istemiştim, evet.
Ben de sevdamı bıraktım, ben de neşemi bıraktım, ben de sevdamı bıraktım, ben de neşemi bıraktım. Ben o sayfayı kapattım, gel üstüme varma benim, varma benim. İçim dışım çürüdü bak, merhametsiz olma bırak. Bundan böyle sevdalanmak işim kârım değil benim. Bundan böyle sevdalanmak işim kârım değil benim.
Zevki sefa senin olsun, sal yakamı ne olursun. Zevki sefa senin olsun, sal yakamı ne olursun. Fazla sürmez unutursun. Gel üstüme varma benim, varma benim. İçim dışım çürüdü bak, merhametsiz olma bırak. Bundan böyle sevdalanmak işim karım değil benim. Bundan böyle sevdalanmak işim karım değil benim.
Ağzına sağlık.
Teşekkürler, teşekkürler.
Çok güzel.
Buradan Seyfi Doğanay abime de çok teşekkür ediyorum. Babaya da teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Söz müzik sevgili Seyfi Baba'nın.
Bizden de selam olsun.
Bu arada ben de programa bekliyorum. Daha önce sağ olsun geldi benim de programıma.
İzlemiştim o programınızı.
Evet, çok da güzel bir programdı. Seyfi Baba işte yeni albümünü bekliyoruz.
Öyle mi? Çıkacak eli kulağında.
Tabii tabii. Hatta size de gelsin baba yani. Çok kıymetli bir sanatçımız.
Hı?